Web konusu her ne kadar bug bounty'ye girse de yine de eğitimimde bahsetmeden geçmek olmaz. Şimdiki konumuz XSS, yani Cross-Site Scripting. XSS'in olayı kullanıcı inputlarının alındığı yerlerde, yani mesela atıyorum search barlarda, biz nasıl böyle bir yerlerde arama yapıyoruz değil mi? Buraya giriyoruz, search diyoruz ya da mesela yorum yapabildiğimiz yerlerde bize böyle geri dönüş sağlayın gibisinden. Buralara yorumlarımızı yazarız. Bu tarz input alanlarında filtreleme yapılmaması sonucu kullanıcıların zararlı JavaScript kodlarını çalıştırabilmesine deniyor. Yani kısacası site üzerinde kendi JavaScript kodumuzu çalıştırabilmemize XSS deniyor. Cross-site scripting'in olayı bu. Eğer bug bounty üzerine ilerlemek istiyorsanız bilmeniz gereken dillerden bir tanesi de mutlaka JavaScript olmak zorunda. Çünkü her zaman hazır payloadlar ile biz bu XSS'i manipüle edemeyebiliriz. Çünkü şu anda çoğu WAF zaten hali hazırda hazır bu payloadlara, bu kalıplara güvenlik önlemi almış durumda. XSS'in bahsedeceğimiz 3 adet türü bulunuyor. Bir tanesi Reflected XSS. Reflected XSS, yani yansıtılmış olarak mı Türkçeleştiriyoruz bilmiyorum ama bizden aldığı datayı herhangi bir şekilde filtreleme yapmaksızın, kontrol etmeksizin direkt olarak çat diye karşımıza getirdiği durumdur. İkinci durum Stored XSS. Stored XSS'te diyelim ki mesela buraya böyle bir yorum bıraktık. Bu bıraktığımız yorum direkt olarak sunucu tarafından saklanıyor. Mesela ben dedim ki çok güzel bir eğitim olmuş hocam mesela. Çok güzel dedim. 5 yıldız. Ben şimdi buradan yorumumu yaptım. Direkt olarak gönder tuşuna bastım. Bu sunucu üzerinde kaydedildi. Farklı bir kullanıcı geldiği zaman benim bu yorumumu görüyor. Ben şimdi buraya kendi XSS'imi yazsam değil mi mesela? Desem ki buraya gelen kişilerin cookie bilgisini al, sunucuma gönder. Benim eğitimimi ya da bu yorumumu ziyaret eden herkesin cookie bilgisini alacağım ve benim sunucumda loglayacağım. Bunların arasında admin varsa adminin cookie bilgisini çalmış olacağım. Kullanıcılar varsa kullanıcıların cookie bilgisini çalmış olacağım. XSS ile bunu yapabiliriz. Şu anda çok kafa karıştırmaya gerek yok. Örneğini zaten yapacağım. Ama Stored XSS'te yazdığımız payload'ın direkt olarak sunucuya kaydedildiğini bilin. Üçüncüsü DOM-based XSS. DOM-based'de de Document Objecting Method kullanılarak bu XSS'i manipüle ediyoruz. Bu olay kabaca nasıl oluyor? Biz buraya bir XSS payload yazdığımızda arkada herhangi bir işlem yapılmıyor.
DOM dediğimiz olay direkt olarak browser'ın kendi içerisinden kaynaklanan bir zafiyet. Dediğim gibi çok detayına girmiyorum. Buraları artık bug bounty ile uğraşacak ya da web application pentester olacak arkadaşların altyapısını oluşturmak için. Ha diyorsanız ki hocam ben bug bounty üzerine ilerlemeyeceğim, web application pentester olmayacağım. Ben direkt local network üzerinden ilerleyeceğim ki ben de aynı o şekilde ilerliyorum. Bu konuları ve vereceğim örnekleri bilmenizde fayda var. Üzerine koymak zorunda değilsiniz çünkü bu XSS üzerinden hedef sistem üzerinde shell alma olasılığımız çok düşük. Yani ben burada ne yaparsam yapayım sunucu üzerinden direkt olarak XSS kullanarak shell alma ihtimalim düşük. Ha yok değil, var ama çok düşük. Ki bizim pentestlerde amacımız, web application için konuşmuyorum. Pentestlerde amacımız shell alıp haklarımızı da root haklarına çıkartmak. Eğer tabii ki de bunları yapabiliyorsak. Şimdi gelelim öğrendiklerimizi uygulama kısmına. Öncelikle eğer JavaScript bilmiyorsak, ki yeni başlayan birisi olarak muhtemelen bilmiyoruzdur. XSS Payloads cheat sheet diyelim. Payloadların listesini bir alalım. Hemen GitHub üzerinden aşağıya doğru inelim. Burada milyon tane XSS listesi var. Ama biz genellikle en basit haliyle script alert 1 script'i kapat. Genellikle bu şekilde kullanacağız. Biz bu payload'ı çalıştırdığımızda ekranımıza direkt olarak parantez içerisindeki değeri yazacak. Yani 1'i yazacak. Search diyelim. Ekranımıza direkt olarak 1'i pop-up şeklinde çıkarttı. Reflected XSS'in olayı bu. Tabii ki burası şu anda ne derece bunlara izin veriyor bilmiyorum ama mesela 1 2 3 desek onu da yazar mı? 1 2 3 yazdı, onu da yazdı. Buraya parantez içinde ne yazarsak yazalım. Direkt olarak bunu karşımıza getiriyor ama harfleri mesela getirmiyor. ASD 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 diyelim mesela bunları getirmiyor. Normalde bunları da getirmesi lazım. Her neyse, konumuz bu değil. Reflected XSS'in olayı aslında bu kadar basit. Stored XSS'e geldiğimizde Access Lab diyelim hemen. Stored XSS'de en çok karşılaştığımız bölüm zaten yorum satırları. Çünkü post üzerine yazdığımız ne varsa zaten hepsini sunucu üzerine kaydediyor. Mesela buraya gelelim bir tanesi. Bu ekonomiyle alakalı birisi bir şeyler yazmış buraya. Altına da çok güzel yorumlar yazılmış. Yine aynı payload'ı alalım. Script diyelim. Alert 1 diyelim. Script'imizi kapatalım. Asd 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 @asdasd.com diyelim. Bir web site vermemizi istiyor. Çok uğraşmayacağım öyle nokta nokta com gibisinden. <laughs> Buradaki URL'i alıp buraya direkt vereceğim. Post comment diyelim.
Tebrikler diyor. Şu anda yorumunuz gönderildi. Tamam, back to blog diyelim. Bakın, bu siteyi kim ziyaret ederse etsin artık bizim yorumumuz direkt olarak insanın karşısına çıkacak. Yani aslında yorumumuz değil, XSS payload'ımız karşısına çıkacak. Biz buraya hack deseydik mesela. Kardeşim hacklendin diye bir şey çıksaydı adam telaş yapacaktı. Belki de cookie bilgisini çalacaktık. Tabii ki bunları ilerleyen seviyelerde kendiniz öğrenmek zorundasınız. Çünkü dediğim gibi ben bir web application pentester değilim. Sadece işime yarayacak kısmını biliyorum. Size de bunun mantığını anlatmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi burası ASD ASD bizim yorumumuz ama bakın script olarak yazdığımız için herhangi bir yorum insanların karşısına çıkmıyor. Yani bomboş bir yorum olarak görüyorlar bizim yorumumuzu. Halbuki bu sisteme refresh attığımızda bakın scriptimiz çalışmaya devam ediyor. Şimdi gelelim dom XSS'in uygulamasına. Dom XSS dediğimiz gibi tarayıcılardan kaynaklanan bir zafiyet olduğu için Access Lab diyelim. Yine karşımızda bir arama çubuğu görüyoruz. Buraya selamlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yazsam mesela herhalde web sitesi üzerinde böyle bir data yoktur. Kopyalayalım. Sağ tıklayıp sitenin kaynak kodunu incelemek istiyorum. CTRL F ile de yazdığım değeri arıyorum. Burada arama sonucumu görebiliyorum. Aşağıda arama barının nasıl çalıştığına dair bir script barı görüyorum. Tabi ilk zamanlarda aa bak script burada çalışıyormuş, bak script'in çalışma mantığı buymuş, işte search term buraya query yazılıyormuş gibi şeyler belki ilk bakışta zor gelebilir. Onun daha kolay bir yöntemi var. Yazdığımız terime iki defa tıklayıp inspect diyoruz. Yani incele diyoruz eğer Türkçe kullanıyorsanız. Buradan da CTRL F ile selamlar 1 2 3 4 5'i aratalım. Direkt olarak aradığımız yeri buldu. Bakın az önce size bahsettiğim olay aslında burası. Search terms'ten sonra bizim query'miz yer alıyor. Biz buraya ne yazarsak yazalım. Mesela aynı script'i buraya tekrar yazalım. Ekranımızda herhangi bir şey olmayacak. Neden ekranımızda herhangi bir şey olmayacak? Çünkü biz burada istediğimiz şeyi çalıştıramıyoruz. Image source'un içerisindeyiz. Bizim öncelikle image source'un içerisinden çıkmamız gerekiyor. Bunu da nasıl yapacağız? Edit aşamasında uğraşmamak için şöyle biraz büyüteç açıyorum. Image source'u nasıl kullanmışız? Burada bir tırnak işareti var. En sonuna kadar gitmiş. Tırnak işareti kapatmış ve büyüktür işareti koymuş.
Biz bu durumda ne yapacağız? Bu string'i direkt olarak search terms'ten sonra kapatacağız. Kapattıktan sonra svg onload diyeceğiz ve alert fonksiyonumuzu yükleyeceğiz. Alert 1 2 3 diyelim. Sonrasında da SVG'yi kapatacağız. Aha dur, açmamışız ki kapatalım. Tamam. Burada olan şey, hemen şuraya şöyle ufak bir not bırakayım. Image source burada açılıyor. Tırnak işaretiyle işte buraya geliyor. Search terms diyor. Bu bölümde bizim yazdığımız payload devreye giriyor. Biz buraya tırnak işareti ve büyüktür koyduğumuzda aslında burasını kapatıyoruz. Image source'un içerisinden aslında çıktık. Buradaki parametremiz ile. Sonrasında daha ne yapıyoruz? Küçüktür deyip svg onload diyerek alert fonksiyonunu yüklemek istediğimizi söylüyoruz. Mesela alert 1 diyelim. Bu şekilde kapatıyoruz. Biz bunu çalıştırdığımız takdirde ekranımıza çok rahatlıkla alert fonksiyonunu çağırabiliyoruz. XSS dediğimiz olayın girişi, tanıtımı diyelim. Bu şekilde. Eğer kendinizi web üzerine daha da geliştirmek isterseniz PortSwigger'ın bu Learning Path bölümüne gelip buradan web zafiyetlerini detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Tabii ki aşağı doğru devamı da var. Çünkü web dediğim gibi ayrı bir bölüm yani. Arkadaşlar evet bugün web'i göreceğiz. Hadi bakalım web'i gördük bitti. Öyle bir şey söz konusu bile değil. Yani burada bile en az öğrenmemiz gereken 25 farklı konu başlığı mevcut. Eğer kendinizi web alanında geliştirmek isterseniz, bug bounty üzerine ilerlemek istiyorsanız PortSwigger üzerindeki Learning Path'i kullanabilirsiniz. Evet, belki biraz dili ağırdır, belki biraz örnekleri zordur fakat sizi hani piyasada şu anda PortSwigger'dan daha iyi web öğretebilecek bir kaynak olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.